Buradan nasıl geçeceğim anne ben?
Hadi gel.
Buradan da geçemeyim. Kanal gibi. Bana bak.
Gel, dikkat edin. Şimdi tarlaya geldik. Çocuklarla erik toplayacağız. Bu benim kuzenim Ebru Ballı. Ne yapacağız Ebru Ballı?
Bu da ben.
Bu da Miray. Ne yapacağız erikle Miray? Ballı?
Pestil yapacağız. Pestil. Dur ben şurada bir tane buldum. Aba. Tamam.
Erikler de çok güzel.
Erik, erik, erik. Ay düştü. Ben de yiyeceğim. Ay. Ay çıkarttım. Ben basmışım ya. Dur ağacı şöyle vurayım dökülsün.
Burası yonca tarlası.
Ay, anne beni göster.
Burası mısır. Anneannemin şimdi size tarlasını göstereyim. Anneannem çok çalışkan kadındır maşallah. Anneannem tarlasında yok yoktur. Her şey eker. Allah'ım güzel uzun ömürler versin. Hem de benim idolümdür anneannem. Anneannemin biberleri, reyhanları, burası patlıcanlar. Anneannem bir şey çıkartıyor. Hemen onun yerini hiç boş saklamadan hemen başka bir şey dikiyor yerine. Hatta bak burada da çapası var. Şimdi bu seray kaldırmış. Yerine hemen kışlık siyeler ekmiş. Güzüde olan salatalıklar ekmiş yerine. Burası anneannemin fıstık tarlası. Burası mısır. Anneannemin kabakları bile var. Çok güzel, inanılmaz. Domatesleri, biberleri. Patlıcanlara bakın. Arkadaşlar ben şu an köydeyim. Misafir geldim anneanneme. Sonra döneceğim. Ama bu köyü çok özleyeceğim. Anneannemi, hepsini çok özleyeceğim. Çok az günüm kaldı.
Anneannemin domateslerine bakın. Bakın güzel. Köy, mis köy havası. Orası kabak tarlası. Kabaklar ekmiş anneannem. Burada ağaçları var. Bu mısırlar bak kuruyor. Yerine yeni mısırları ekmiş. Yani hemen, hatta bugün de mısır da kıracağız. Mısır da toplayıp pişireceğiz. Çok güzel. Anneannemin tarlasından domates toplamıştık. Komposta falan da yaptık. Bak burası domatesleri. Kavunları bile var.
Karpuz mu?
O kavun. Bak kavun.
İşte burada da var. Küçücük. Koptu.
Çok güzel.
Koptu alayım. Tavuğumu toplayacağız.
İşte.
Bak. Ben de toplayacağım. Bak.
<laughs> Evet, bunu alayım.
Hadi bana da. Ya bir tane şöyle bana versin. Al.
Tamam, sana yine bulup bu verelim sana da.
Tamam, kopartma bana. Al, al. Ayağıma top şeyleri
Orada daha yeşil olanları var.
Al, al, al.
Arkadaşlar bizler 2 kova erik topladık. Daha devamında da var ama biz artık yorulduk. Şimdi bunu ne yapmaya gidiyoruz Ebru?
Pestil.
Hadi bize kolay gelsin. Erik topladık. Şimdi burada tarlada mis gibi böğürtlenler var. Bunlardan biraz toplayayım. Ama yemelik topluyorum şu anda. Bu her zaman köyün nimetlerinden. Ay bak göstereyim. Çok güzel tadı, 10 numara. Ay böyle göstereyim arkadaşlar böğürtlenler ama buradaki böğürtlenler dikenli oluyor. Bak burada böğürtlen dikenli ama çok güzel. İnanılmaz, şahane.
Arkadaşlar burada yengem tandıra tavukları dizecek. Tavada mangal gibi yapacak. Mangaldan da daha güzel oluyor. Burada sadece tavukları sosladı. Burada patlıcan, tavuk, patates sosladı. Buradaysa tavukla patates sosladı. Şimdi bunlar tandıra gidecek. Şimdi biz ballıyla pestil yapmaya geçtik. Aşamasına geçtik. Hem de şimdi bunları güzelce temizleyip yıkayacağız. Sonra bunu yapacağız.
Islak.
Arkadaşlar hiç şeker ilave etmedim. Sadece bir cezveye yakın su döktüm. Yani bir bardağa yakın altını almasın diye. Güzelce kaynattım. Şimdi bu soğuduktan sonra güzelce süzgeçten geçireceğim. Tepsilere yayıp güneşin altına koyacağım. 10 numara köyde doğal erikten pestilimizi yapıyoruz. Daha ne olsun. Rengini görüyor musunuz? Çok güzel. Arkadaşlar biz pestilleri yaptık. Tepsilere düzdük. Şu an boş oda olduğum için sesim yankı yapabilir. Onun için kusura bakmayın. Tepsileri böyle tepsilere döktükten sonra pestilleri. Şimdi bunu güneşte biraz kuruttuk. Sonra hiç kullanılmayan odaya aldık. Böyle daha da yani toz falan olmadan kurusunlar diye. Birkaç gün kuruduktan sonra bunu kaldıracağız. Dolaplara kaldırıp afiyetle yiyeceğiz. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmadan geçmeyin. Umarım videomu beğenerek izlersiniz, seversiniz, desteklersiniz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.